Burası Ankara Radyosu, 1648 metre, 182 kilosikl, TA W. Cumhuriyetimizin birinci beş yıllık sınai planına dair Sümerbank Nazilli Basma Fabrikası, 9 yıl evvel... 937'de bizzat Ulu Önderimiz Atatürk'ün eliyle açılmıştı. Atatürk, fabrikanın makineleri çalıştığı anda çıkan seslerden çok etkilenmiş ve ağzından şu kelimeler dökülmüştür. Ište, buv ir mūsų kiti, teikdin mūsų kiti.